Merhaba değerli izleyicilerimiz, videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bahar dizisi tüm hızıyla devam ediyor. Cihan'ın Bahar'a teşekkür ettiğini öğrenen Rengin sinirden çıldırdı. Bahar ise bu durumda oldukça mutludur. Çünkü Cihan'ın hayatını kurtarması onu oldukça ileriye taşıdı. Rengin kafayı Bahar ile bozmuş durumdadır. Ve Bahar'ı hastaneden kovdurtmak için elinden geleni yapacak Timur ile Rengin'in ilişkisi de şu anda son bulsa da Timur Rengin'in peşini bırakmayacak. Rengin ise Timur'a kendisini istemediğini söyleyecektir. Fakat ilerleyen bölümlerde hepimizi oldukça şaşırtan bir gelişme olacak ve Parla'nın Timur'un kızı olduğunu öğreneceğiz. Timur ise bunu duyunca şok olacak. Timur Bahar'a asistanlığı bırakmasında ısrarcı olacak. Fakat Bahar kesinlikle işini bırakmayacak ve işinin peşinden gidecek. Evren de bu süreçte Bahar'a oldukça destek olacak. Çok yakında ise Evren Bahar'a karşı olan aşkını açıklayacak. Öbür taraftan ise çok yakında Parla annesine kızacak ve her şeyi Umay'a anlatacaktır. Umay ise bunları duyunca şok olacak ve hemen Bahar'a anlatacak. Bahar ise gerçekleri öğrenince hemen Timur'dan boşanacak. Aziz Uras da şu anda oldukça üzgündür. Çünkü Seren'in Bahar'ın üzerine gitmesine dayanamıyor ve çok yakında ise Uras Bahar'ın kendi annesi olduğunu Seren'e anlatacak. Seren ise bunu duyunca çok şaşıracak ve artık kesinlikle Bahar'ın üzerine gitmeyecek. Çok yakında ise Uras ile Seren'in arası düzelecek ve Bahar Uras'a oldukça destek olacak. Evet değerli izleyicilerimiz, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Lütfen videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız takipte kalın. İyi seyirler.